Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün size öncelikle önceki videolardan yaptığınız yorumlar vesaire hepsini okudum. Olabildiğince cevapladım. Benim için önemli olan videomu size uygunsa beğenmeniz, abone olmanız kanalıma ve size uygunsa uygun mecralarda videolarımı paylaşmanız olacaktır. Bugün size göstermek istediğim bir şey var. Videolarımda artık teşekkür butonu açıldı. O teşekkür butonunu isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bu indirin yanında olan teşekkürler kısmı, hatta şöyle üstünü çiziyorum. Videonun altında şu kısımda indirin yanındaki kısım şu üç noktaya arkadaşlar size uygunsa hemen şöyle basıp teşekkürler kısmından size uygunsa arkadaşlar bana teşekkür edebilirsiniz. Şöyle hemen silelim. Şu kısımdan bana teşekkür edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde ayarlayabilip satın alıp gönderebilirsiniz. Bana bu şekilde de destek olabilirsiniz. Şimdi bugünkü videomuzda farklı bir konuya değineceğim. Bugünkü videomuzda narsistin doğasından, yani narsistin tabiatından bahsetmek istiyorum. Bu görsel belki hoşunuza gitmeyebilir ama yani olabildiğince soft, yumuşak bir görsel tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz bu hayvanların biraz görünüşü birazcık <laughs> bazı insanlar ürkütücü olabiliyor, fobisi olabiliyor diye bu görseli seçtim. Narsistin doğası e, yılan gibi. Benim gözlemlediğim hani yılan nasıl hareket ediyor, nasıl hamle yapıyorsa narsist de bir yılan gibi hamle yapıyor insana. Mesela yılanın doğasında kobra, yılan, ben kobra olduk, kobraya benzetiyorum onlara. Kobra çünkü sert ve net hamle yapıyor ya. Sessiz bir şekilde ilerliyorlar, ruhunuz duymuyor ve birden sizi ısırıyorlar. Aynı bu şekilde. Tamam, birçok hayvanın doğasında bu var ama bu kurnazlık, sürüngenlik, fenalık, biraz zehirli olma, anlatabiliyor muyum? Ve zehrini bırakıp gitme. Her hayvan da zehrini bırakıp gitmiyor. Mesela aslanlarda bir yiğitlik var, anlatabiliyor muyum? Aslanın doğasında, hayatta kalma biçiminde. Aslan ya avsın ya avcısın. Ama aslan da parçalayıcı ama bir karakteri, bir duruşu var bir hayvanın ama yılan da böyle değil. Aynı şekilde bunların doğasını, narsistlerin doğasını tabiatta ben yılan olarak tanımlıyorum açıkçası. Baktığımız zaman doğada hani Yılanın hareketinde. Hayvan sizi sessizce ilerleyip anında sizi bulduğu zaman hızlı bir hamleyle sizi ısırıp zehrini bırakıyor ve gidiyor. Ölüyorsunuz. Belki anında ölemiyorsunuz. Bir zaman diliminde de ölebiliyorsunuz. Bazıları anında ölebiliyor. Hani tabii zehrine bağlı hayvanın ama işte yılanlarda böyle bir tabiat var arkadaşlar. Narsist de böyle. Sizi zayıf anınıza kadar bekliyor. Zayıf anınızı buluyor, yakalıyor. Ve sizin orada hayatınızı ya uzun süreli mahvediyor ya kısa süreli mahvediyor. İşte narsist nasıl isterse. O yüzden narsistin tabiatı, doğası sadakate, işte vicdan, vicdanlı olmaya, müteşekkir olmaya, minnet duymaya uygun değil. Böyle bir doğaları yok. Sürekli kullanıp atma, kullanıp atma, kullanıp atma. Hep bu şekilde bir doğaları var. Yani uygulama biçimleri var insanların üzerinde bu şekilde karar veriyorlar. Hani narsistle birlikte olduğunuz zaman görüyorsunuzdur zaten. Hani hiçbir şekilde ne minnet duygusu ne teşekkür. Yani teşekkürü de yalandan arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok ama işte hani ortama kötü gözükmemek için, ortama uyum sağlamak için empati yapıyormuş gibi taklit ediyorlar. Ama gerçekte böyle bir hal ve durumları yok narsistlerde. Hep bir beğenmeme, yetinmeme, değil mi? Her şeyi çünkü kendilerinin hak ettiğini düşündükleri için işte narsistin tabiatı minnetsiz, şükürsüz gibi. Ayrıca narsistlerde şöyle bir şey de var. Hani hiçbir şeyi, her şeyi kendilerine en iyisine layık olduklarını düşündükleri için sürekli gözleri hep aşırı yukarıda oluyor ama bunun için de hiçbir şey çabalamıyorlar gördüğüm kadarıyla. İstedikleri şeyler için sadece başkalarını kullanarak ulaşmaya çalışıyorlar. Kendileri bir şeye gördüğüm kadarıyla çok çabalamıyorlar. Hep bir başkalarını kullanıyorlar. Hep bir parazitleniyorlar. Yani narsistleri parazit bir canlıya da benzetebilirsiniz. Yani hayatınızda size hiçbir faydası yok, hiçbir yardım yok, hiçbir şey elini sürmüyor, dokunmuyor ama şöyle olacak, böyle olacak diyor. Böyle bir şart yok. Her şeyin bir bedeli var. Ama narsistler bu bedeli hiç ödemek istemiyorlar. Hep insanları kullanarak, saf iyi niyetli insanları kullanarak bir şeylere ulaşıp bir şeylere çabalamaya çalışıyorlar. O yüzden parçalayıcı bir yapıya sahipler arkadaşlar narsistler. Sizin hiç umurlarında değil. Hani bir kişinin ailesi var mı, çoluğu var mı, çocuğu var mı? Ya da nasıl diyeyim böyle ahlaki sınırlar, ahlaki kurallar, toplumsal durumları genelde hiç umursamıyorlar. Bakmıyorlar bile, umurlarında değil. Bunu da belirtmek istiyorum. Narsist bir şey <clears throat> istediği zaman onu elde etmek için her türlü yola başvuruyor. Her türlü yol, her yol mübah. Nasıl diyeyim size? Ne varsa bazıları katil olabiliyor.
Yani narsistlerde katil, psikopati de varsa hani eğilimli oluyorlar gördüğüm kadarıyla cinayetlere. Yani her şeyi yapabiliyorlar. Bir şey istiyorlarsa ona ulaşmak için aklınıza ne gelebilecek olursa artık her türlü manipüle yöntemlerini deniyorlar. İşte seksapaliteyle etkileme. Kadınlarda çok oluyor. Narsist kadınlarda işte birini elde etmek için cazibesini kullanma manipüle ederken. E, iftira atma. Narsistlerin iftiraları meşhurdur arkadaşlar. Çok güzel iftira atıyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Nasıl iftira atıyorlar biliyor musunuz? Herkesin başına illa bir şeyler gelmiştir hayatında. İşte Türkiye en çok sizi nereden vuracaksa narsist bakıyor size. Diyor ki işte bu kişi bundan rahatsız oluyor. Bu kişi bundan sıkılıyor. Onu buluyor. Onun üzerine size iftira atıyor narsist. Mesela en çok namusu çok kullanıyorlar. Mesela çünkü niye ülkemizde namus diye bir kavram var ya hani insanların birbirini öldürdüğü bunun için. Mesela bunu çok kullanıyorlar. Atıyorum size bir takım yakıştırmalar yapıyorlar uygunsuz. Sizin öyle olmadığınız yakıştırmalar. Üstünüze yapıştırmaya çalışıyorlar. Arkanızdan dedikodu çıkarıyorlar. 30-40 kişiyi birden size düşman ediyorlar. Mesela diyorlar ki şu senin hakkında şunu dedi. Bak bu senin hakkında bunu dedi diye sizin hakkınıza dedikodular çıkarıyorlar mesela. Bir bakıyorsunuz bütün köy kasaba size düşman olmuş. <laughs> Diyorsunuz ki ya ne yaptım ki ben diyorsunuz. Kimden çıktığını da bilemiyorsunuz. Narsist o yüzden zehrini herkese salıyor. İşte narsist tehlikeli. Hani narsist yılan olduğu için zehrini bırakıp gidiyor. O yüzden narsisti hayatınızda olabildiğince sokmamaya çalışın. Yani çok ihtiyacınız varsa narsiste, çok mecburiyetiniz varsa, aynı iş ortamında kalıyorsanız ya da aynı yerde mecbur kalıyorsunuz bir narsistle, mecbursanız bu narsistle münakaşa içinde olmaya, ona kendiniz hakkında çok fazla bilgi vermeyin, çevrenize ona yaklaştırmayın, aile evinizin içine sokmayın, ailenize yaklaştırmayın olabildiğince. Kendinizin hakkında detaylı bilgiler vermeyin. Narsiste bir şey söylemeyin, çok anlatmayın. Kendinizi sosyal medyalarınızda o narsiste eklemeyin. Gerekirse deyin ki ben hesabımı dondurdum. Ben ki çok kişiyle görüşmüyorum falan deyin işte. İdare edin onu, anlatabiliyor muyum? Onu çok kuşkulandırmayın hayatınızdan çıkarttığınızda. Çünkü narsistler diskalifiye yani hayatınızdan discard edilmesine dayanamıyorlar. Egoları kaldırmıyor. O yüzden narsisti biraz idare edin hani. İdare edinden kastım yani ona çok fazla ilgi alaka vermeyin. İstediğini de çok vermeyin diyorum. Örneğin narsistlerde işte bu attention seeker dediğimiz çok fazla işte dikkat çekmek isteme. İşte beni çek, bana bak. Podyum ışıkları hep üstünde olsun. Birini gördüğü an kendinden daha çok dikkat çeken hemen hemen o kişiyi mahvetmek, yıkmak, işte üzerine kumpas kurmak, birçok şeye başvuruyorlar. Her şeyi yapıyorlar ki o kişiyi diskalifiye etsinler, diskart etsinler diye.
Elinden gelen her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. İşte burada yapmanız gereken şeyler var. Tamam. Düşmanınızı, içinizdeki düşmanınızı, narsisti iyi tanıyın. Tamam mı? Narsistten intikam almamaya çalışın elinizden geldiğince. Çünkü narsistler bunu böyle bir oyun gibi düşünüyor. Bir satranç oyunu gibi düşünüyor. Siz ona ne yaparsanız bir hamle bekliyor da hamle düşünüyor sizden. Narsisti hiçbir şekilde karşı hamle yapmayın. İhtiyacınız yok. Narsistten intikam almaya ihtiyacınız yok. Çünkü narsist çok çok zavallı bir varlık. Yani çok değmez bir varlık yani fark ettiğinizde. Geçmişte mesela ben de hatalar yaptım. İntikam hatası gibi. Ne gerek vardı? Sadece bırakın gitsin. Sadece bırakın ve gitsin. Yani narsistle uğraşmanıza gerek yok. Çünkü vakit kaybı, zaman kaybı, bir şey kazanmıyorsunuz. Elinizde bir şey yok. Yani narsiste karşı uğraştığınız savaşta elinizde ne maddi ne manevi bir şey geçiyor. Hep sizden kayıp oluyor. İşte sizden kayıp olmayacak şekilde bir insanla iletişim kurmaya çalışmanız lazım. Kendi enerjinizle düşünerek iletişim kurmanız lazım. Benim enerjimden ne kadar gidiyor? Ben hayatımdan ne kadar verdim? Bu kadar uğraştım narsiste. Sonuç ne? Biraz sonuçlara bakalım. Mantıklı düşünmeye çalışalım. Niye? Narsist bizi hep duygusal düşünme sisteminden bizi vuruyor. Narsist gördüğüm kadarıyla. Sizin duygularınızla oynuyor. Mesela bir kişiye karşı bir duygular hissediyorsunuz, bir şey hissediyorsunuz. Hemen o sizin o duygularınızı kullanıyor size karşı. Hep sizin görüşlerinizi, duygularınızı, hislerinizi kullanarak sizi yönlendirip manipüle etmeye çalışıyorlar ya da kışkırtıyorlar. O yüzden narsiste karşı donuk olun. Fazla duygu belli etmemeye çalışın. İşte bu duygularınıza karşı size hareket ediyor, size konuşuyor ya da sizi kışkırtıyor artık. İstediği kişiye karşı yönlendirebiliyor ya sizi kullanmak için bir araç olarak görüyor duygularınızı. Ama siz narsiste karşı minimum harekette ve narsiste karşı minimum tepki diyelim daha mantıklı olur. Tepki de olursanız narsistin öyle kolay kolay sizle uğraşacağı, sizle şey yapabileceği bir nokta yok. Sizi manipüle edeceği noktaları azaltabilin olabildiğince diye söylemek istedim. Peki, uzun süre narsistle bu kadar uğraştınız, çabaladınız, ettiniz. Narsistle uğraştığınız çabaların sonu gene hiçbir şey. Sadece narsistin egosunu doyuruyorsunuz. Narsist sadece tatmin oluyor egosal olarak. Başka hiçbir şey olmuyor. Ya da narsistin ihtiyaçlarına hizmetini yaptınız narsistin, değil mi? Mesela. Sonuç ne oldu?
Sonuç bu. İşte o yüzden narsiste minimum şekilde hizmet, narsiste minimum şekilde yaklaşım, narsist size ne yaptıysa aynısını narsiste yapıyorsunuz. Yani hizmet karşılığını ben size söylüyorum yani. İntikam gibi düşünmeyin. Yani narsist size ne yaptı? Siz de narsiste aynısını onu yapıyorsunuz. Narsist size su mu getirdi? Narsiste su verin. Narsist size güzel bir şey mi söyledi? Güzel şey söyleyin. Anlatabiliyor muyum? Hani ettiği kadar değerini vereceksiniz. Hani biz de diyoruz ya insanlara ederi kadar değeri vermek diye. Aynı şekilde narsiste de kadar ederi kadar değer vereceksiniz. Yani hayatınızda narsist sürekli sizi sokup yılan gibi dediğim gibi hayatınızı mahvetmeye çalışıyorsa yani bunun ne anlamı kaldı? Hani sizin bu kişiyi niye hayatınızda tutuyorsunuz? Zorunda mısınız? Zorunluluk o bazı kişilerin zorunluluğu olabiliyor. O kişileri yadırgamıyorum. Demek istediğim zorunlu olmadığınız. Mesela narsist bir arkadaş değil. İşte narsist arkadaş niye hayatında tutuyorsun? Narsist birini seni sokan, seni rahatsız eden, böyle diliyle sokan insanlara. Bunlar narsistler çoğu. Çünkü yılan tabiatlı narsist, kobra tabiatlı, zehirli, toksit. Hani bunları hayatınızda tutmayın. Ben eskiden çok hayatımda tutuyordum. Niye? Çünkü etrafım, çevrem azalır diye. Çevreniz ne kadar azalır, az ve öz net insanlarla hayatınız geçerse daha huzurlu olursunuz. Yani narsistle huzurunuzu değişmemelisiniz. Geçen haberde gördüm. Hatta bir programda kadının eşi onu aldatıyor metresiyle. Kadının söylediği şey şu ama eski eşinin, aldatılan kadının. Diyor ki eşim beni her gün diyor her gün de işte uyumadan önce yanına gelip senden iğreniyorum diyormuş kadına mesela. E, işte seni beğenmiyorum, çok kilo aldın. Kadın üç tane çocuğu var. Lohusalık döneminde doğal olarak vücut değişimi oluyor kadında. Şimdi narsist hayatınızdaki bir yılan, her gün yanınızda belki yatağınızda olan bir kobra, sizi sokan ve zehirleyen bir varlık. Anlatabiliyor muyum? Bakın hani o kadının aslında kocası, eşi bir yılan. Yani yanında yatan bir yılan. Onu sokan, sinsice laf sokan bir varlık. İnsan değil ki. Hani narsist ile insan tanımı arasında bir fark var. Narsistler hiçbir şekilde insani kılıflara uymuyorlar yani. İnsanın biyolojik yapısına narsistler uymuyor. Onlar sadece insan biyolojik yani kılıfta bir insan formunda dolaşan yılan tabiatlılar bence benim tanımıma göre.
Çünkü hiçbir şekilde ahlak, bilmem ne, işte normal insani vasıflara hiçbirine uymuyorlar. Bu insan olmanın ne olduğunu da hiç bilmiyorlar ve hisleri yok. Hep taklit ediyorlar insanları. Empatiyi de taklit ediyorlar. Gerçek değil yani. İşte narsist sizle konuştuğu zaman sizi de çoğu zaman dinlemez. Bunu da söyleyeyim. Dinlemiyorlar yani. Bir şey anlatın anlatın, hiç dinlemezler. Hemen olayı kendine çeviriyorlar. Ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Bu da hep narsizm tohumları ekilmiş vardır. Yani narsizmden şüphelenebilirsiniz. Birine bir şey anlattığınız zaman hemen kendinden bahsediyor. Kendini övüyorsam işte ben merkezcil olduğu için biraz narsizm vardır diyebiliriz. İşte narsistin parçalayıcı tabiatı buradan geliyor. Bizim yapmamız gerekenlerle narsiste yeteri kadar değer vermek, narsiste olduğundan fazla hizmet etmemek. Çok hizmet ediyorlar. Seneler boyunca saçınızı süpürge ediyorsunuz. Erkek ya da kadın. Bu kadar uğraşı girmenizin hiçbir anlamı yok. Yani narsist için bu değmiyor yani. Boş boşuna ömrünüzü birine hizmet ederek geçirirsiniz, sizi kullanır atar. Sümüklü peçete gibi. Hiç umurunda değil narsistlerin, hiç vicdanları yok. Sonra bazen narsistler de cinayete kurban gidebiliyorlar gördüğüm kadarıyla. Örneğin mesela aldatmalar bilmem ne, bazen empatı çok kızdırabilir bir narsist. Empat onun hayatının canına okuyabilir. Karanlık empatlar, dark empat dediğimiz kişiler var. O yüzden hani empatlar böyle ezik, sessiz insanlar değiller arkadaşlar. Bu şekilde tanımlanmamalı. Sadece empatlar hani narsistin genelde bu hamlelerini, oyunlarını ve sinsiliklerinden haberi olmayan insanlar oluyor ya da kötü niyetli olmayan insanlar olabiliyor empatlar. Hani bunları anlamaları zaman alabiliyor gibi. Ama empatlar bilinçlendiğinde narsiste göre bin kat daha güçlü oluyorlar ve narsistlerin korkulu rüyasına haline geliyor empatlar, yani bizler, kurban kişiler diyebiliriz. O yüzden narsistin tabiatı şeytani ve parçalayıcı ve yılan tabiatlı olduklarını söylemek istiyorum. Benim şöyle bir özet geçtim sadece videoda. Sizin de söylemek istedikleriniz, yorumlarınız varsa videolarda bekliyorum. Diğer videolarda da başka konular üzerine değineceğiz elbette. Ama burada az, net ve öz olarak aklımda olan, düşündüğüm şeylerden bahsetmek istedim narsistin tabiatı hakkında. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diliyorum.